Merhabalar. Mira ne yapıyor?
Bastır.
Mira iş makinesiyle ne yapıyor?
Bastır bastır kep.
Kumları taşıyor. Hadi bakalım Mira, devam et.
Bak kum doldurduk içine. Kaldır yukarı.
Aferin sana Mira.
Ben de onu da tutayım dur.
Babasıyla Mira ne yapıyorlar? Oyun oynuyorlar.
Bak bak.
Aferin sana Mira.
Bu da bitmedi yani. Kaçmış bu?
Mira ne yapıyorsun? Şuna basalım. Bak bana bak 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 gidiyor bak. Vay Mira harikasın. Mira harikasın. Öbür tarafa doğru çık.
Hadi. Babanı astırma diyor. Annene sor.
Hadi bakalım. Vay Mira harikasın. İşte bu. Hadi kum al yerden.
İndir kumu dök yere. Bak bak kum dökecek bak bak.
Ay döküldü hepsi ya.
Kaldır kepçeyi ileri. İleri ileri. Bak böyle bak bak bak.
Geçer. Beş dakika sonra süren doluyor.
Algılamıyor bazen.
Sen oyna bari. Mira baban yap.